Görmek istiyorum. Herkes sarı çubuklarını bana bir göstersin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu çubuklarla önümüzdeki çıkacak. Bakalım ne çıkacak? Hazır mısınız?
Evet.
Başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Ne duruyorsunuz? Hadi bakalım.
Bakalım ne?
Durmadan bak şöyle yap. Şöyle. Gördün mü? Ne çıkıyor? Fırçanla temizle hemen. Harika, sen çıkardın. Fırçanla temizle. Temizle fırçanla. Hadi. Gel seninkine de bakalım. Aa, hadi temizle fırçanla. Hadi. Bak şöyle yapacağız.
Aa, neler çıkıyor?
Bak böyle. Gördün mü? Hadi devam et, devam et, devam et. Ben yaptırıyorum. İşte bak sen kullanıyorsun. Ben yaptırıyorum.
Arkadan toparlıyorum ben.
Aynen.
Karamela sepeti. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma. Hadi tüm gücünü topla. Topla. Karşıma çıktı bir nehir. Buz gibi kocaman bir nehir. Geri dön. Karamela sepeti. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma. Hadi tüm gücünü topla. Topla. Karşıma çıktı bir nehir. Buz gibi kocaman bir nehir. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Fış, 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 fış. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma. Hadi tüm gücünü topla. Topla. Karşıma çıktı bir orman. Dikenli çalılık bir orman. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Çatır, çutur, çatır, çutur, çatır, çutur, çatır.